Bu Mehmet ve Mehmet'i tüm zorluklardan korumam gerekiyor. Evet, ona bir tane vurdum. Gördüğünüz gibi yukarıda Mehmet'in canı var. Ve Mehmet'i bu korkunç şeylerden kurtarmam gerekiyor. Ve nasıl yapacağım biliyor musunuz? Kazandığım paralarla burada üst genişletmek, buradaki tüm her şeyi alıp Mehmet'i hayata tutmaya çalışacağız. Şimdi Memo, hazır mısın Memo? Seni koruyacağız bakalım. Mehmet'in canını gitmemesi lazım arkadaşlar. Amacımız Mehmet'i korumak yani. Tek amacımız bu. Ha, toplam düşmanlar 0, tamam. Biraz daha tavuk alıp sonra buraya gelip başlatıyorum arkadaşlar. Ve şu an tavuklar atağa geliyor. Bakalım nereden gelecek. Umarım şu arkadan gelmezler. Orayı pek göremiyorum çünkü. Aa, buradan geliyor tavuklar. Ve bunlar normal tavuk değil arkadaşlar. Kızgın tavuklar Mehmet'i öldürmeye geliyorlar. Bir dakika, buradan geçemezsin ki. Değil mi? Yani geçemezsin herhalde. Orayı kıracak halin yok. Oo, tavuk nasıl duvarı kırıyor? Bir dakika, bir dakika. Ya, hayır, hayır. Uzak dur, uzak dur. Mehmet'e yaklaşamayacaksın. Mehmet'e asla yaklaşamayacaksın. İyi. Kaç tane? 3 tane geliyordu sanırım. İyi. Yakaladım seni. Diğeri nerede? Ha, tamam, onlar uzakta. Oo, bir tanesi hızlı. Hayır, hayır, Mehmet'e vuruyor. Oo, Mehmet'e vuruyorlar, Mehmet'e vuruyorlar. Oo, Mehmet'e canı çok gitti. Mehmet'e canı çok gitti. Abi daha ilk seviyeden Mehmet'e bu kadar hasar verdiysek. İyi misin? Aa, çok zor arkadaşlar. Vallahi işimiz çok zor ya Mehmet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi birazcık para yaptık. 3 gold oldu. 3 altın kazandık. Şimdi biraz daha para kazanmış yapacağız. 3 tane zombi sipariş edeceğiz. Ve round'u başlatacağız arkadaşlar. Meydan okuma dalgası, zombi baskını yaklaşıyor. Tamamdır, şu an zombiler gelecek arkadaşlar. Birazcık daha para biriktirip kendime tuzakları almaya başlayacağım bu arada. Gördüğünüz gibi mızrak atıcı var, güverte var, mayın falan var. Bunların hepsini alıp Mehmet'i tam teşekkür koruyacağız. Değil mi? Teşekkür, teşekkür. Şimdi dört taraftan geliyor bu arada arkadaşlar. Ben sadece buraya bakmayacağım. Gördüğünüz gibi bak bak. <gasps> Hayır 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 hayır. Hayır, dokunma ona. Dokunma Mehmet'e. Memo Memo Memo. Hayır hayır hayır. Bunlar bir de normal zombiden daha güçlü arkadaşlar. Heh, tamamdır, hallettim. Adamlar duvarı kırıp geliyor ya. Şu an 6 liramız oldu arkadaşlar. Ben bir tane tuzak ipi alabiliyorum artık. Şöyle tuzak ipini alalım ve şuraya yerleştirelim. Tamamdır. Bu tuzak ipi ne işe yarıyor bilmiyorum. Birlikte <laughs> göreceğiz. Ama 3 liramı buna harcadım. Hatta bir tane daha alıp bir tanesini de şuraya koyalım arkadaşlar. Gözümüz önünde olsun. Şöyle hop. Allah, çok kötü yere koydum ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Dursun. Tamam arkadaşlar, şimdi birazcık daha zombi çağırdım. Şöyle para kazanmak için başlattım hata. Hadi bakalım, zombi baskını geliyor. Bakalım tuzaklar işe yarayacak mı? Bu tuzak ipine yakalanacaklar mı? Merak ediyorum. Evet, hazır ol, tamam mı Memo? Ben sonra Memo diyorum bundan sonra. Artık Memo'sun sen. Aa, tavuk geliyor, zombi gelmiyor. Ben zombi sipariş etmiştim, tavuk geldi. Tamam, dur dur. Burada tuzak koymadığım yerden geliyorlar siz de. Aa tuzak işe yaradı. Tavuk bana da vuruyor. Kızgın tavuk dur. Arkadaşlar bakın, tuzak onu bayağı bir süre tuttu burada. Ama bu bir turlukmuş. Hadi ya. Tuzak işe yarıyor ama maalesef bir turluk işe yarıyor. Gördüğünüz gibi bir tur tuttu ve burayı artık açık bıraktı. Tamamdır. Şimdi 16 altınımız oldu. Bir tane mızrak atıcı alıyorum arkadaşlar. Bu kesin Memo'nun biraz yakınına koyacağım. Hatta şuraya falan koyacağım. Oho, oha, şuna bakın. Tamam, güzel bir savunma oldu. Ona da şimdi gözlem güvertesi almayacağım. Onu sonra alırız. Şimdi ona da birazcık daha güçlü rakipler alalım şuradan gördüğünüz. Çünkü bunlar bize daha fazla para kazandırıyor. Mesela birazcık iskelet alalım. Şöyle 6. Kalanı da zombi alalım arkadaşlar. Şöyle hop, tamam, 0 liramız kaldı. Şimdi atağa başlıyorum Memo. Hazır mısın? Hadi bakalım hop.
Başlattık. Baskın yaklaşıyor dedi. Ve gördüğünüz gibi zombi. Oo, direkt gelmiş. Ama mızrak atıcımız çok iyi çalışıyor. Memo'yu direkt vuruyor bu arada. Soldan iskelet geliyor. Oo, Mehmet'i vuruyor. Bir dakika bir dakika, Mehmet'i vuruyor. Bana vurmuyor, Mehmet'e vuruyor. Bir dakika, iskeletler çok tehlikeli o zaman. Tamam, onu hallettik. Hadi mızrak atıcı yapıştır zombiye. Tamam, sen orayı tut. Ben de burayı tutuyorum. Arkadaşlar savunması bayağı bir zor bu arada. Hayır, oraya değil, oraya, şuraya bak, şuraya. Aa bak, tuzağa yakalandı. Zombi tuzağa yakalandı gördüğünüz gibi. Tuzağa yakalanınca böyle donuyor. Bayağı bir işimize yarıyor tuzak demek ki. Hadi tamam, sen orayı al. Ben de burayı alıyorum. Her şeyi Memo'yu korumak için hadi. Yes. Tamam değil mi? Bu hata da tamamladık sanırım arkadaşlar. Ya iyi, çözüyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. Çözüyoruz. Şimdi üst genişletmeleri çok merak ediyorum. Bakalım üstümüz ne kadar genişleyecek. Tamam, sırada şimdi gözlem güvertesi diye bir şey var. Şöyle şunu da alalım arkadaşlar. Bunu nereye koyalım biliyor musun? Bunu böyle buraya koyalım mı ya? Buraya koyalım. Oo, direkt buraya koyabiliyormuşuz. Oha bir dakika. <laughs> Memo bekle burada. Böyle tepeye çıkalım. Oo, buradan gözlemleyebiliyoruz. Bakayım. Uçmanı sağlayan kanatlar, dürbün ve yemek var. Oo tamam, güzel güzel. Böyle yemek diyelim, bayağı acıktım arkadaşlar. Buradan böyle düşmanları izleyebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kim geliyor kim gelmiyor. Buradan takip edeceğiz. Süper olmuş burası. Tamam. Hatta şu elitralarımı da alayım. Arkadaşlar şimdi fark ettim. Elitranın gücüne bakın. Bu gerçekten benim uçmamı sağlıyormuş. Bildiğin çok farklı bir mod oynuyoruz. Mehmet'i kurtarmak için oynuyoruz. Şu an Minecraft dışı bir şey gibi sanki gördüğünüz gibi. Tamamdır. Mehmet'i kurtaracağız ama sıkıntı yok değil mi Memo? Sen bana güven. Tamamdır. Şu an uçabildiğimiz için bayağı bir rahatız. Oha, Creeper geliyor. Normal dışarıdan yaratıklarla gelmeye başladı. Hayır git. Tamam, yeni meydan okumamız da geliyor şimdi. Artık ben birazcık daha az dokunacağım arkadaşlar. Aa bak, iskeletlere de dokunalım abi ya. İskeletler sıkıntı çünkü. Git Memo'yu bırak. Güzel güzel. Şimdi zombiler saldırıyor. Hemen saldır saldır saldır. Kalkan kulesi almak istiyorum. 25 altın lazım bize arkadaşlar. O yüzden biz de savaşmaya devam edelim arkadaşlar. Çünkü Memo'yu korumamız lazım. Hayır hayır hayır, dokunmayın. Hayır vurma Memo'ya, vurma vurma. Ben şunu alıyorum. Süper. Aa, iskelet geldi, iskelet geldi. Tamam, bu da gitti. Süper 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 süper. Tamam, şimdi 80 liramız oldu arkadaşlar. Bir tane kalkan kulesi almak istiyorum şöyle. Ve 55'e de şuradan atak yaparız. Şimdi kalkan kulesi ne işe yarıyor bilmiyorum. Onu dediğim yere kurabiliyor muyum şöyle? Oo, keşke buraya kurmasaydım. Okları engelliyor arkadaşlar. Tamam, güzel aslında, güzel yere kurduk. Buradan ok atanlar. Gerçi bir yana kursaydık ya. Alabiliyor muyum? Alamıyorum arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu böyle aldık. Sırada mayın var. Ve mayından sonra üst genişletme var. Bunu çok merak ediyorum. Üstümüzü biraz daha büyüteceğiz arkadaşlar. Şimdi 55 liraya gördüğünüz gibi silverfish baskını var. Şöyle bunu satın alıyorum. 15'e de birazcık zombi ve iskelet gelsin arkadaşlar. Hatta biraz daha zombi gelsin. Şöyle başlatıyorum. Meydan okuma başladı. Bakalım şu iskeletlerden koruyacak mı bizi bu kalkan? Çok merak ediyorum. Evet, gelmeye başlıyor. Oo, silverfish'ler geliyor ama bunlar çok tehlikeli silverfish'ler. Ah be, okçular buradan geliyor. Kalkan okçuları korumayacak ki. Tamam, zombileri vurur o. Ben şu silverfish'leri halletmeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar çok güçlü. Aa tamam, geçemiyorlar burada. Aa kırdılar. Kırıldığını bilmiyordum. Hayır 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 arkadaşlar. Abi bu sefer çok kötü sıkıntıya girdik. Abi hayır. Silverfish'ler kalkan kulesini kırıyorlar. Tamam tamam, Mehmet'in biraz canı gitti ama herkes iyi değil mi? Abi kalkan kulesinin kırıldığını bilseydim ben. Arkadaşlar gittikçe zorlaşıyor. Vallahi gittikçe çok zorlaşıyor. Bak Burası bitiyor. Bir de daha burası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vahşi, cadı, bebek zombi sürüsü, wither falan var. 50 milyon yuh. Bayağı daha kasmamız lazım. Bize çok para lazım arkadaşlar. Şimdi mayındayız sıra. Şöyle mayın alıyorum. Hep buradan geldikleri için buraya bir tane mayını koyuyorum abi. Bir dakika, bu patlarsa umarım base'imiz patlamaz. 21'e de bir tane daha kalkan kulesi almayacağım. Biraz daha rakip alacağım arkadaşlar. Çünkü iyi para kazandırıyorlar. Böyle bol bol iskelet alıyorum ve zombi. Tamam, şimdi buradan iskelet geliyor. Bakalım mayına basacak mı çok merak ediyorum. Ben de o sırada şunu öldüreyim. Ya buraya arkadaşım mayına basacak. Hadi mayına bas, mayına bas. Ama okçu vuruyor. Gel hadi, gel hadi buraya, mayına bas. Gelmiyor arkadaşlar mayın var diye. Zeki herhalde. Birazcık biz elimizle itelim şöyle. Ohohoho! Yes. Tamam, mayın da bayağı işe yarıyor o zaman. Allah, arkadan gelmişler. Kızgın tavuğun ne işi var? Tavuk vursun bari, zombi vurmasın. Ya o Mehmet ölüyor Mehmet. Tavuk, tavuk ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Tavuk tek başına öldürüyordu ha. Mehmet iyi misin? Yine başarılı şekilde hallettik arkadaşlar. Güzel güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Olur öyle şeyler Mehmet. Kendine gelirsin. Yemek ye, al bir şeyler yap. Ve bu turu da bitiyoruz ve 300 altınımız oluyor arkadaşlar. Şimdi ben üst genişletmeyi direkt alıyorum arkadaşlar. Şöyle bunu böyle basıyor muyuz? Aha. Yes. Bir tur büyüttük abi, süper süper. Tamam arkadaşlar, bir de üst genişletme 5 var. Yok, üst genişletme 3 var arkadaşlar. Bu daha birincisi yani. Tamam güzel. Demek ki daha kötü düşmanlar bizi bekliyor. Bu bayağı güçlü oldu bu arada. Şuradan hemen bir tane mayın alacağım. Keşke mayın almasaydım. Neyse, buradan kesin geliyorlar. Buraya bir tane mayını koyuyorum arkadaşlar. Keşke bir dışarı koysaydım. Evet, öğreneceğiz bunların hepsini. Evet, şimdi birkaç tane silverfish geliyor. Gelin bakalım, gelin. <laughs> Nereye geleceksiniz? Ben siz gelmeden şöyle hemen hallediyorum. Çünkü çok basitsiniz. Var mı arttıran? Oha, buradan geliyorlar. Oha, burayı kırmış. Oha, çok hızlı kırdın ya. Hayır ya. Arkadaşlar çok hızlı kırdırdık ya. Allah, saldırıyorlar hatta ya. İki yeri kırdılar. Bu biraz sıkıntı. Bunları onaramıyoruz ama olsun. Bu turda bitiyor. Şimdi 520 altınımız var. Buraya ben birazcık zırhlı zombi alacağım. Ve şöyle gümüş cin, iskelet, zombi karışık bir paket yapacağım arkadaşlar. Çünkü para lazım bildiğiniz üzere. Para kazanmak için bu yaratıkları bitirmemiz gerekiyor. Şu an 12 tane düşman gelecek. Umarım savunabiliriz. Bilmiyorum. Mayınımız şurada duruyor. Bu iki kapımız açık. Hadi bakalım, başlatıyorum. Zırhlı zombiler yaklaşıyor diyor. Evet. Şu an zırhlı zombiler gelmeye başladı gördüğünüz gibi şuradan. İskeletler de atmaya başladı. Tamam. Ben açık kapıların bir tanesi tutuyorum arkadaşlar. Şöyle hatta şuraya gidelim. İskeletleri halledelim. Ah, hayır hayır hayır. Aa, kılıcım kırıldı. Abi kılıcım kırıldı, ne yapacağım? Arkadaşlar şu an bittik galiba. Ben elle bunları ne kadar vurabilirim? Tahmin etmemiştim kılıcımın kırılacağını. Hayır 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 hayır. Mehmet'e girdiler. Abi hayır hayır hayır. Şu silverfish'leri hallet, silverfish'leri hallet. Hayır hayır hayır, gidecek galiba bu sefer, ölecek. Ölme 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 ölme. Ben kılıcı bulana kadar Mehmet'e ne yapmışlar? Hayır tamam. Oo abi bu neydi? Bu çok zordu. İskeletler çok zorlamaya başladı arkadaşlar. Bayağı zorlamaya başladı hem de. Böyle olmaz. Bizim başka bir çözüm bulmamız lazım. Şimdi 770 var ya. Kalkan kulesinden her tarafın şöyle dışına koyalım, tamam mı? Gel bakalım. Hatta ben şöyle birkaç tane alayım. 4 tane daha aldık, tamam mı? Kalkan kulelerini şöyle koyalım. Okçular çünkü buradan direkt Mehmet'in işini alabiliyorlar. Böyle bunu da ortaya koyduk. Bir de arkaya koyacağız. Bunları dizdik. Şimdi sonra birazcık mayın pahalı birazcık. Mayın pahalı olduğu için mızrak atıcı çok iyi. Bunlardan çok alacağım. Ve şöyle kapılara koyacağım arkadaşlar. Tamamdır. Bak mızrak atıcılarla biz bu oyunda daha yenilmeyiz. Buraya da koydum. Buraya da koydum. Bir tane daha, iki tane daha alayım. Hop şuraya ve şuraya da yerleştirip şuraya kaldı. Şuraya da iki tane daha.
Tamamdır arkadaşlar, şu an yavaş yavaş gerçekten bir base kuruyoruz gördüğünüz gibi. Hem savunmamız hem ataklarımız var. 629 liramız var. Kalan paraya da tuzak alalım bayağı bir. Tamam mı? Bu tuzak iplerini de şöyle şuraya koyalım. Böyle böyle hop. Bak şu an var ya gerçekten inanılmaz bir savunma yaptık. Gördüğünüz gibi süper oldu. Bir tane de şöyle bir acil durum mayını alıyorum arkadaşlar. Bu mayın ne işe yarıyor derseniz bunu Memo'nun yanına koyacağım. Memo'ya yaklaşan insan buraya diye patlasın diye arkadaşlar. Tamamdır, süper. Şimdi zırhlı zombi bayağı para kazandırıyor. O yüzden iki tane bundan alıyorum. 5'e de şöyle zombileri patlatıyorum arkadaşlar. Hop başlatalım. Bakalım bu el nasıl bir savunma yapacağız bakın. Bu el bence bayağı sağlam savunacağız. Zombiler geliyor ama burada bilmedikleri bir şey var. Burada atıcılarımız var. Saldırın. Şu an bunu kırıyorlar. Bunu kırmalarına engel olmam lazım. Hayır. Hayır, iyi saldırıyorlar, iyi. Ama şu an kimse ilk yeri bile geçemedi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü dışarıda kalıp ölüyorlar gördüğünüz gibi. Şu an şurada bakın tuzak ipine takıldığı için okçu onu tarıyor. Evet, burayı da geçemediler. Yine tuzağa takılmış. Çok işe yarıyor. Güzel güzel güzel. Evet, buradaki kalkanlı zombi iki tane şeyimizi de kırmış şu an. Duvarları da kırmaya başladı ama hayır, ben varım burada. Sen Memo'ya gidemezsin. Kalkanlı zombiler bayağı güçlüymüş bu arada ya. Her şeyi kırdı valla. Ve bu turda bitti arkadaşlar. Şimdi ben bu kardan adamı almayacağım arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Ben tüm paraya mızrak atıcı alacağım. Oo, 5 tek mızrak atıcı atacağım. Böyle 1300 falan kalsın. Creeper alabileyim, tamam. Sonra bunların hepsini yerleştireceğim. Yanlış duymadınız, evet.
A few moments later.
Evet, mızrak atıcılarımız hazır arkadaşlar. Ucuza çok kaliteli bir savunma sağlayacaklar bize. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Bayağı iş yapıyor bu. Memo bak, hepsi senin için. Şöyle creeper alıyoruz. 330 kalıyor. Buna da zırhlı zombi artı gümüş çim artı full iskelet ve zombi bastım. Abi çok fazla düşman gelecek. Çok güçlü düşman gelecek. Umarım savunmamıza yeter ya bu. Vallahi bilmiyorum ama. Hadi bakalım başlatıyorum. Evet şu an deli gibi hepsi çatır çutur vuruyor. Vurun vurun. Helal helal. Tamam, bunlar bayağı vuruyor. Aa, creeper patladı şurada. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burada tuzağımız var, çok güzel. Kalkanlı zombi bayağı bir takılacak burada. Şu an bu içeriye kimse giremez abi ya bu tur. Turlar da bizde çok rahat. Bayağı bir <laughs> kimsenin beklemeyeceği bir savunma yaptım gerçekten. Şu an gördüğünüz gibi zombiler saldırıyor, kırmaya çalışıyorlar. Ama çok fazla gördüm. Bak şu ikisi gitmiş bile. İçeri girebilen kimse yok. Olamaz da zaten. Ve 3400 altınımız oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan karadan heykelini aldım. Burada tilki okçu ve demir golem falan var. Tamam, bunları yaparız. Ben şimdi şu heykeli buraya koyacağım. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama büyük ihtimal moblara vuruyor ve onları yavaşlatıyor arkadaşlar. Kardan adam olduğu için. O yüzden bayağı güzel. Şimdi şöyle 4000'e şu hayalet doğu düşmanını alıyorum. Ve kalan 500'e bir tane zırhlı zombi ve yine iskelet zombi karışımı bir şeyler alıyorum arkadaşlar. Şimdi burası çok boş kaldı. Buraya hemen hızlıca bir ne yapacağız. Kalkan kulesi koyabilir. Varmış kalkan kulesi. Mızrak ve tuzak alıyorum arkadaşlar. Hem buraya hem de buraya koyup böyle buraları tekrardan yenileyelim arkadaşlar. Şu an bu el harbi çok sağlam gelecekler. Umarım sıkıntı yaşamayız. Bakalım, son kez bakıyorum şuralarda. Tamam. Hadi bakalım. Başlattım. Zırhlı zombiler artı. Ruh, bir dakika, ruh mu dedi o? Hayalet o. <gasps> O hayalet dediği bu muymuş? Abi Mehmet'e yukarıdan saldıracaklar. Abi dur dur, bunlar çok sıkıntı. Memo'ya geliyorlar. Vallahi Memo'ya geliyorlar. Bunları havada halletmem lazım. Allah vallahi Memo'ya vuruyor. Abi Bunlar çok sıkıntı. Bunlardan çok söylediğimiz zaman var ya biteriz ama bayağı para kazandırıyor bunlar arkadaşlar. Şöyle şunu da yok ettim. Tam 6000 oldu neredeyse. Küçükleri zaten zombileri falan bu iskeletler hallediyor bakın gördüğünüz gibi. Buradaki abilerimiz <laughs> bizim için savunuyor kalemizi. Güzel güzel. Memo'nun bayağıdır canı gitmiyor. İyisin ha Memo, aferin. Şimdi sırada tilki okçumuz var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama alalım. Düşman canavarların ölümcül bir şeyler atar. Havada olan moblara karşı atış hızı sağlar. Oo tamam. Bak bunu istediğim yere koyabiliyor muyum? Bunu ben buraya koymak istiyorum nedense. Aha vallahi koydum. <laughs> Tamam arkadaşlar, artık şu hayalet doğalara karşı bayağı bir işe yarayacak. Buraya Mehmet'e yaklaşmaya çalışırken buradan tak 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 hemen hayalet halledecek. Hatta bunu deneyelim şöyle bunlarla sipariş edip de creeper alalım. Sonra zombileri de alalım. Tamamdır, şöyle bir atak başlatalım hemen. Hedeflerimiz orada uçuşuyor. Yavaş yavaş gelecekler. Ama burada biz onları beklemediği bir şey var. Tiki okçu var burada. Oo, bir kalkanlı zombi bayağı bir yaklaşmış bu arada. Biz buna bir yardım edelim ya. Sen ne ara geldin? Yuh. Kırıyor bak, her şeyi kırıyor. Buraları bayağı bir kırmışlar arkadaşlar. İşimiz zorlaşmaya başlıyor yavaş yavaş. Tiki de halletmiş her şey güzel. Uzun süren savaş ve savunmaların ardından. Şimdi 56.000 altın yaptık arkadaşlar. Bayağı bir kapıştıktan sonra artık demir golem alabilirim. Şöyle demir golemimizi aldık. Ve 36'ya da arkadaşlar pillager çetesi varmış. Onu aldım arkadaşlar. Şimdi 11 kalıyor. 11'e de bir şey almayacağım. 11'e bakayım. Buraları bir yenileyelim hemen hızlısından. O kadar. Çete şimdi ne kadar gelecek bilmiyorum. O yüzden şimdilik sadece bir tane çete başlatıyorum. Ha buradan geliyor. Tamam, golemi o zaman buraya koyuyorum. Hatta şöyle birazcık geriye koyayım. Hadi bakalım. Saldır golem. Evet çete. Aa, ayrı ayrı mı geliyorlar? Aa evet. Farklı farklı yerlerden geliyorlar. Tamam, okçularımız saldırsın bir çetesine. Oo güzel para kazanıyoruz. Paraya bakın. Tamam tamam. Bayağı iyi. Şimdi golem halletti değil mi? Golem. Aynen. Şimdi şu buradaki tuzağa yakalanması lazım. Ama golem ya da onu geliyor mu? Tamam yok, golem bekliyor onu. Ben halledeyim o zaman, hiç sıkıntı yok. Gel bakalım buraya pillager. Oo bana da vuruyor. Çok vuruyor. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Saldım başka pillager. Tamam şimdi sırada fırın topumuz varmış. Fırın topu ne işe yarıyor? Yazmıyor evet. Bu büyük ihtimal top atıyor. Onu böyle şuraya atacağım. Şuraya koyacağım. Ters mi koyduk acaba? Bilmiyorum, bunu çok merak ettim. Denemek istiyorum. 25'e yine bir tane daha pillager çetesi alacağız arkadaşlar. Sonra zombi iskelet falan şöyle karışık bir tabak yapalım. Başlatalım hemen. Hadi bakalım, goleme güveniyorum. Golem yakınlarda takılıyor. Ama şunu çok merak ediyorum. Bakalım, umarım ters koymamışızdır ya. Oh, oo, ateş atıyor direkt. Şuna bakın, yakıyor. Tamam onu kırmayın, onu kırmayın. Hayır hayır lütfen. At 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 ateş at ateş at. Bayağı iyiymiş. Ateş atıyor. Bir tane daha at. Yapıştır. Yes. Aferin. Nice nice. Çok iyi. Buradaki kardan adam da bu arada mobları yavaşlatıyor. Bayağı güzel oldu. Tamam, savunmaya devam ediyoruz burada. Bunlar da devam. Parayı da manyak para kasıyoruz bu arada. Aa beni yaktın, beni yaktın. <laughs> Hayır. Yanmamam gerekiyordu. Mehmet korumaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sırada üst genişletme 2 var. 100.000 istiyor. Ve örümcek trio diye bir şey var. Bundan ne çıkacak gerçekten bilmiyorum. 100.000 bu istiyor. Şimdi önce üstümüzü genişletelim hemen şuradan. Aldım bunu. İkinci versiyon şöyle basalım. Ve üstümüz ooo, buralara dışlarına kaktüs bir alan ekledi. Ve bu 100.000 değerinde. Bu biraz pahalıya patladı ama olsun. Biraz daha alanı genişlettik arkadaşlar. Ve sıradaki düşmanımız örümcek trio diye bir şey. Şöyle bunu alalım. Bak full düşman diziyorum arkadaşlar. Full. 43.000'e 25'e bu, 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 bu. Abi bu sefer çok sıkıntıya girebiliriz ha. Vallahi çok fazla para harcadım. 16 düş. Abi bir dakika. Mehmet bu ölebilir arkadaşlar. Çok abarttım. Korktum.
Neden korktum? Çünkü biraz abartmış olabilirim. Şöyle biraz şuraları yenileyelim be. Ne olur ne olmaz. Çok abarttım çünkü. Her an bir yerler patlayabilir. Hatta şöyle mayın alalım da mayın döşeyelim ya. En azından burayı kırarlarsa şöyle patlasınlar. Şöyle ana girişleri en azından. Hop bir tane de şuraya koyayım. Tamamdır abi ya. Hadi o kadar da korkmaya gerek yok. Hadi Memo, hadi aslanım. Örümcekler yaklaşıyor diyor. Örümcek saldırısı geliyor abi. Şöyle gözlem kulemize geçelim hemen. Oha. Oo, çok hızlı saldırıyorlar. Çok hızlı. Bu sefer hızlanmışlar. Abi şu dışarıda kaldı. O kötü oldu ya. Tamam hadi. Tiki ateş et. Aha Tiki ateş ediyor. Gördüğünüz gibi Tiki'nin ateş etmesini de göstereyim size. Tiki onu yakalıyor ve ateşi koyuyor hemen. Şu an buraları kırmaya başladılar. Aa burada hiç güvenlik kalmamış. Abi bak unutmuşuz burayı, dur. Kırıcıları elle halletmemiz lazım. Tamam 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 tamam. Aa buraya girmişler. Abi yuh. Golem koş, golem koş. Tamam yetiş golem, yetiş yetiş. Oh yetişti yetişti. Abi oha. Adamlar buralara da geçmiş. Buraya geliyordu ya. Golem olmasa var ya, bir de mayın vardı. Bayağı zorluydu. Tamam şimdi sırada dondurucu silah diye bir şey varmış arkadaşlar. Şunu alalım hemen. Çok merak ettim. En boşluk neresi kaldı? Burası kaldı. Tamam buraya bu dondurucu silahı yerleştiriyorum. Hatta şuraya yerleştirdim. Tamam bu burada bayağı güçlü olacağını düşünüyorum. İnşallah kırmazlar. Düşman olarak da şu vahşiyi alıyorum arkadaşlar. 250 bin. Bayağı pahalı. Zırhlı zombiler hala çok güçlü bu arada. O yüzden iskelet ve zombi alıyorum kalan paraya da. Oo, bayağı bir aldım. Hadi bakalım. Baskın. Oo bir dakika. Baskın bu muymuş? Abi bittik. Kocaman. Ne yapacağız? Abi ateş de edemiyorlar. Keşke buzun oradan gelseler. Ne yapsam ne yapsam? Mayın. Maç başladıktan sonra koyabiliyor muyum? Mayın. Mayın. Geçerse patlasın abi burada. Yerlerden iskelet geliyor. Buz silahımız bakalım çalışıyor mu? Ateş et. Lan görsene. Oh tamam dondurdu. Ravager'ı da patlatmış arkadaşlar. O mayınlar olmasa var ya bitiyorduk bu arada ya. Golem de burayı savunuyor. Aferin golem. Aferin oğlum. Şimdi 843 bin oldu neredeyse. Burada bir lazer silahımız var. Bunu alıyoruz. Ve sıradaki rakibimiz cadı arkadaşlar. Cadıyı da alıyorum. Tamam buraya bu lazer silahını koyuyorum. Bu da buz silahı gibi ama oha görünüşüne bakın. Lazer atıyor. Bir de Pillager çetesi alalım. Yeter. Tamamdır. Pillager'lar yaklaşıyor. Bakalım lazer silahı nasıl çalışıyor. Piu piu yap piu piu. Hadi ateş et. Oo <laughs> tak diye patlattı. O Creeper içeri giriyor. Golem yakala onu, golem yakala onu. Bak Mehmet uzun zaman sonra hasar aldı bu arada. Mehmet uzun zaman sonra hasar aldı. Tamam sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi cadı burada gelmeye çalışıyor ama kardan adam onu çok yavaşlatıyor. Şöyle biz de yardım edelim hafifinden. Daha bu duvarı hiç kıramadılar. Şuraları kırdılar ama bu duvarı hiç kıramadılar. Burada cadı buradan ileriye bile geçemedi. Ezik cadı. Aa, kötüsün cadı, kötü kötü. Hadi git buradan. <laughs> 1 milyon 500 binimiz oldu arkadaşlar. Şimdi ben bir şey yapmak istiyorum. Buralar çok boşaldı. Şöyle kalkan kulelerinden birazcık alacağım arkadaşlar. Çünkü buralar bayağı bir boş kaldı. Buraları koymamız lazım. Bu kadar da boş olmaması lazım. Çünkü rakiplerin ne geleceğini bilmiyoruz. Bayağı güçleniyorlar. Şöyle mayın da alalım hatta. Aa mayın bitti. Daha mayın alamıyorum. Aa bunlar sınırlı mıymış? Oo bittik arkadaşlar. Bunlar var ya sınırlıysa bittik biz. Tamam haklarım, son haklarımızı o zaman güzel kullanalım şöyle. Mayınları Memo'ya yakın koyuyorum arkadaşlar. Acil durumda son anda hayat kurtarabilir diye düşünüyorum. 500 bine ne alabiliyoruz? Kalkan alanı diye bir şey alabiliyoruz. Tamam bunu aldık. 1 milyona da bebek zombisi. Abi kim uğraşacak bebek zombi sürüsüyle? Neyse kalkan alanı şimdi herhalde kalkan oluşturuyor. Şöyle buraya koyacağım. Tamamdır. Oo tamam buraya giremeyecekler artık.
Kalkan yapıyor bu. Döne döne kalkan oluşturuyor. 2900'de şöyle hemen iskelet zombi, iskelet zombi falan patlatalım hemen. Hadi bakalım, bebek zombi sürüsü yaklaşıyor. Bakalım bu sefer hayatta kalabilecek miyiz? Sıkıntı olacak mı? Evet, buradan zombi geliyor. Creeper'lar geliyor. Sıkıntı yok. Okçularımız halleder. Bebek zombiler nereden geliyor? Onu merak ediyorum. Evet, bebek zombileri göremedim hala. Abi siz bunları geçene kadar bu lazer sizi öldürecek çok fena. Pat diye. <laughs> Oho, lazer attığını gördünüz mü? Oha. Evet, zombiler burada kalkanlara takılıyor arkadaşlar. O bebek zombiler sızmış içeri. Tipe bak. Ne yapacağını bilmiyor musunuz? Oo, kardan adamı yok etti. Seni gidi seni. Gel lan buraya. Niye kardan adamı yok ediyorsun? O açtı gidiyor bir de manyak. Golem golem. Gözün içeride olsun ha. Vallahi bak etrafta yavru yavru zombiler var. Ben sana diyeyim ha. Sızıyorlar arkadaşlar. Bildiğin gizli gizli sızıp vallahi Mehmet'i aradan çıkartırlar ha. Zombiler vallahi yavru zombiler çok sıkıntıymış. Tamam şunu hop hallettim, tamam. Şimdi 3 milyon 500 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güçlü bilgi diye bir şey var. 1 milyon. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir şey de yazmıyor. Oyunu kastırdı ama bu olay. Tamam şimdi şuraya koyacağım. Bu ne işe yarıyor gerçekten bilmiyorum. Bu da kitap mı bu? Çok tuhaf hissettim. Kocaman gözüküyor ama içi boş. Sanırım bilgi her şeyden daha güçlü olduğu için kitap atıyor kafalarına. Bilmiyorum. 2 milyon 500'e de arkadaşlar buradan alev topu. O alaka alev topu derken bir saniye. Alev topu mu atacak bu buraya? Alev topu atarsa büyük sıkıntı yaşarız bu arada. Umarım alev topu atmaz. Bakalım bir yerden alev topu gelirse arkadaşlar var ya, yandık ha, ben size diyeyim. Alev topu falan gelmiyor değil mi? Zombi geliyor şu an. Bilgi kitabı ne yapacak şu zombiye? Yerden alev topu düşecek diye korkuyorum arkadaşlar. Şu an bayağı bir korkmaya başladım. Şu zombinin ölmesi lazım. Zombi bey şuraya git de şu kitap ne yapıyor bir görelim ya. Kitap gerçekten bir şey yaramıyor. Sadece kitaplık koyduk. Saldırmadı bile zombi ya. <laughs> Anlamadım arkadaşlar, bilmiyorum. Ve sırada üst genişletme 3 var arkadaşlar. Manyak para harcadık buna. Ve buradan kıyamet dalgası diyor. Ama buna paramız yetmiyor. 2,5 milyon eksik. Tamam şu üst genişletme 3'ü bir basalım bakalım. Üstümüz ne kadar büyüyecek şöyle. Hatta animasyonunu basalım, hop. Oo, <laughs> çok iyi. Gördüğünüz gibi dışı nether oldu arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Tamam şimdi 2,5 milyon arkadaşlar. Kıyamet dalgası alamadığımız için şuradan şöyle şunları bir toplayalım şöyle. Zombi sürüsü falan alalım. Uf, manyak bir atak geliyor. Bak bu şu an bu videoya kadar izlediğiniz en büyük atak geliyor şu an arkadaşlar. Of of, bittik bittik. 10 tane düşman ama onu da çok sağlam. O yüzden benim bir şeyler yapmam lazım arkadaşlar. Okçu alalım her yere. Şuralara okçu alalım arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu en büyük atak olacak yediğimiz. Şöyle şunları da koyalım. Fırın topu güzeldi, fırın topu. Şöyle adamları yakalım en azından. Tamamdır arkadaşlar, hazırlıyorum. Gerçekten yediğimiz en büyük atak olacak. Başlatıyorum, oyunum kasıyor artık. Başla. Bebek zombiler, pillager'lar, her şey her şey burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan geliyorlar. Silverfish'ler geliyor. Pillager'lar geliyor. Vallahi bu tur ölmeyelim ya. Creeper'lar geliyor ama güzel işe yarıyor bak. Golemimiz nerede? Bir tane golem alıyorum bu arada. Golem çünkü ölünce çok sıkıntı. Alabiliyor muyum? Tamam. Bir tanesi içeride kalsın. Diğeri ooo içeri giriyorlar. Abi dur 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 dur. Abi burada hiçbir şey yok. Bir şey yapmamız lazım. Kardan adamla onları yavaşlatalım. Mızrak atıcı da bitmiş. Mızrak atıcı da alamıyorum. Abi hayır ya. Mızrak atıcı bitmiş olamaz ya. Bittik abi, bittik. Kardan adam bir şey yap. Kardan adam yavaşlat. Oo, Çok sıkıntıydı. Değil mi? Yok, bitmemiş, hala bitmemiş. Bu silahı ver. Onları bayağı bir tutar. Şimdi sırada dondurucu top var arkadaşlar. Bunu böyle alıyorum arkadaşlar. Ve kıyamet dalgasını alamıyoruz değil mi? Aynen, paramız yetmiyor. Kıyamet dalgasını alamıyorum. Tamam, bir tur atıyorum o zaman, hemen kıyamet dalgasını göstereceğim size. Tamam, şöyle hemen kıyamet dalgasını da aldık arkadaşlar. Bu tur kıyamet dalgası gelecek. Bir de Pillager çetesi gelsin. Yeter. Tamam. Bu kıyamet dalgasının geldi. Her şeyden bir tane. Ne? Her şeyden bir tane mi? Oha, Blaze'e bakın. Direkt Mehmet'e yaklaşıyor. Oha, ne oluyor, ne oluyor? Dondurucu top. Sen bir şey yaparsın dondurucu top. Abi bittik. Bittik. Kıyamet dalgası bitirdi bizi. Ne yapacağız? Kardan adam, kardan adam, tilki okçu, demir golem. Abi bittik. Vallahi bittik. Şuraya bak nasıl giriyorlar. Golem golem saldır. Kardan adam ver. Tilki okçu. Ateş. Abi içeri girecekler. Hayır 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 hayır. Var mı var? Her şeyden bir tane geldi arkadaşlar. Şu an şu duvarı da kırmışlar tamamen. Buraya da bir tane demir golem var. Saldır. Ne varsa golemde var abi. Koş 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 koş. Arkadaşlar kıyamet dalgasından sonra para bayağı bir doldu. Şuna bakın. Ray topu alıyorum ve etkisizleştirme kalkanı diye bir şey alıyorum. Para hala bitmedi. Son şey arkadaşlar. Creeper ve zombi devler alıyorum ve Wither alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an oyunun son atağındayız arkadaşlar. Mehmet hala yaşıyor ve oyunun son atağındayız. 5 milyon param var. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kıyamet dalgasını da alıyorum. Şu an arkadaşlar bittik. Yani gerçekten bittik. 0 liram kaldı. Ray topunu buraya koyacağım. Yani Ray topu buraya emanet ve bir tane etkisizleştirme kalkanı koyuyorum buraya. Son dalga için hazırlanın diyor. Vallahi son dalga gerçekten Mehmet ya ölecek ya başlayacak. Wither da geliyor. Abi bu sefer o Mehmet öldü. Mehmet'i nasıl koruyacağız bundan? Hayır. Bu sefer daha dokunacak param da yok bir şey. Oo okçular. Oo bu ne, dev creeper'lar falan geliyor. Ne oluyor? Arkadaşlar dev zombiler, golemler savaşıyor. Bir yandan Wither'ı atıyorlar. Bir yandan şunlar bak, Mehmet'e hala dokunabilen olmadı. Evet, zombiler içeri giriyor. Golemlerin canı çok az. İnanılmaz bir mücadele. Ne oluyor şu anda? Bu okçularımız bayağı iyi ateş ediyor şu Wither'a. Wither'ı bitirecekler. Mehmet'in canı gördüğünüz gibi ufacıkmış. Çok ufak bir dokunuş atmış biri. Ama Wither'ı da öldürüyoruz sanırım. Bitti mi? Bitti sanırım. Bakalım. Yok, şurada bir tane kalmış. Onu da ben elimle hallederim artık. Ya buraya. Tamam, başka yaratık kaldı mı? Vallahi kalmadı. Yes, başardık arkadaşlar. Mehmet'i bu saldırıların hepsinden koruduk. Aferin Mehmet, artık hayattasın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz böyle farklı tarzda videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.